Şu dağlarda benim dağlarım oy. Şu dağlarda benim dağlarım oy. Ah çeker de garip garip ağlarım vay. Ah çeker de garip garip ağlarım vay. Harap oldu mor sümbüllü bağlarım oy. Harap oldu mor sümbüllü bağlarım oy. Terk er miydim yurdumu vay. Olsaydın eski çağlarım oy oy. Göresim geliyor vatanımı yurdumu oy. Göresim geliyor vatanımı yurdumu oy. Hiç kimse bilmiyor benim derdimi vay vay. Hiç kimse bilmiyor benim derdimi vay vay. Mektup verdim uçan kuşa, mektup verdim uçan kuşa. Oğlum sana vardı mı oy? Canım sana vardı mı oy? Alim sana vardı mı oy? Irak'a mektup salıyorum uçan kuşuna. Şu köylerde benim elim, her tarafa gitti yolum. Gençlikten ele geçer mi vay vay? Yaşlılıkta ne kadar zalim oy. Gençlikten ele geçer mi vay vay? Kocalıkta ne kadar zalim oy. Neçe kazanlar kaynattım, ata bindim at oynattım. Yaşım seksenin üstünden vay vay. Gençliğimi kaybettim oy. Gençliğimi kaybettim. Çok söyledim ayıp ettim. Kusura bakmayın kardeşler, ben derdimi kaydettim oy. Gözümden akıyor yaşlar, dayanamaz oldu taşlar. Ben derdimi kaydettim, kusura bakmayın kardeşler oy. Ben derdimi kaydettim, kusura bakmayın kardeşler vay vay. Sürerken yaptığım işler, hareketler hepsi böylece şiirle evimin karşısına çıktım. Bu şiiri böyle söyledim oğlum, benden hatıra olsun.